Yeniden Galatasaray'a döneceğim.
Bu arada şimdi biraz evvel sosyal medyada da çok merak edildiği için bana da bir sürü mesaj geldi. Galatasaray Kulübü yetkililerine sordum. Gedson Fernandes, benim aldığım bilgi yine 1,5 yıl kiralık, 6 ay değil, sezon sonuna kadar değil. 1,5 yıllık kiralama Gedson Fernandes için Galatasaray'dan. Son gelen bilgi bu yönde.
Satın alma opsiyonu yok herhalde. Pek olacağını da zannetmiyorum. Yani oyuncu çok
Satın alma opsiyonu olacağını söyledi Galatasaray yetkilileri ama bence bu biraz cebi yakacak tutarlardır.
yüksek bir rakam muhtemelen. Hmm.
Yani kolay kolay
Çünkü oyuncu için söylenen rakamlar bunlardı yani.
yani hiçbir Türk kulübünün
Hani çok yani daha doğrusu çok yüksek rakamlardı potansiyeli.
karşılayabileceği bir rakam olduğunu zannetmiyorum ben.
Ama 1,5 yıl tabii iyi kesinlikle. Yani Galatasaray'da aslında iyi geçirdi diyebiliriz. DeAndre Yedlin bugün gelecek oyuncu iyi bir sağ bek. Ama Newcastle ben bir ay önce bir Amerikalı oyuncu bu arada bir Amerikan kanalına verdiği röportajı izledim. Newcastle yeni sözleşme teklif etmemiş. Hani buradaki biraz da rahatsız olduğunu ifade ediyor.
Evet.
Bana kimse bir şey söylemedi diye. Ve ama yaş olarak da makul yaşta bir oyuncu. İyi bir sağ bek. Biraz bana şeyi andırıyor. Rozier'i andırıyor Beşiktaş'taki. Hızlı, çabuk bir isim. Mesela oradaki hani eksi sayısal olarak yoktu Galatasaray'ın sağ bekte ama iyi bir oyuncuya ihtiyacı vardı. O önemli oldu. Gedson Fernandes önemli oldu. İşte Mustafa Muhammed, işte Diagne gitti, o geldi. Galatasaray'da aslında tabii Onyekuru yani hani onu atlamamak lazım. 4 ay oynamayan adam geldi 5 dakikada golü attı hakikaten. Yani
İki tane.
ve şeyi de düşün, bir de Muslera'yı düşün üstüne. Yani işte transfer de böyle bir şey. Yani Muslera'nın da transfer olduğunu düşün. Yani uzun zamandır
Çok net.
O maçta
oynamıyordu.
En iyi.
geçen sohbet ederken işte 3 puanın 1,5'u Muslera'ya, 1,5'u Onyekuru'ya.
Biri ilk yarı kurtardı, ikinci yarı öbürü girdi, bitirdi. Evet.
Aynen net.
Yani biri ilk yarı durdurdu, ikinci yarıda öbürü girdi.
Doğru tabir.
İşte iki yeni transfer olarak düşün Muslera'yı da.
Peki bu ya pardon Naci, mesela bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilemiyorum. Yani bir yandan Onyekuru oynamıyor ne zamandır. Geliyor iki gol atıyor, maçı kazandırıyor. Hani bu bizim ligimizin seviyesini mi gösteriyor?
Ya bence yok.
Ya
Bence oyuncunun buradaki motivasyonuyla da çok alakalı.
çok güzel bir yorum vardı. Mustafa Demirtaş yapmıştı. O da hem yorumcu hem de eski bir scout.
Bavulunu hazırlamadan gol atıyor.
Onyekuru bana göre Süper Lig'in bug'ı diye.
Hmm.
Çok doğru bence. Güzel bir tabir. Yani zaten Fatih Terim'in her zaman oyun planında başrolde olan bir isim.
Ama mesela o ilk gol klasik Onyekuru golü değildi aslında.
Galatasaray'ın öyle bir oyuncusu yoktu.
Yani bayağı hani öyle kontratak golü değil de gayet böyle defansın arasında çok klas ama ikinci gol hani çok alıştığımız bir Onyekuru golüydü ama ilk golde hakikaten ciddi beceri var ve daha işte aylarca oynamayıp 5.
Evet.
dakikasında oyuna girdikten sonra hakikaten çok şey.
Şimdi bir gerçek var. Bir ay önce Galatasaray Kulübü'nün ve yönetiminin Bu 5 transferi yapacağını söyleseniz birçok Galatasaraylı inanmazdı.
Belki bu rekabetten dolayı oldu bu işler.
Yani şu anda Mustafa Cengiz ve yönetimi
Ama bence şimdi çok kızıyor Galatasaray taraftarları ama şu transferler için bence iyi iş çıkardı Galatasaray yönetimi yani.
yok. Bence Galatasaray taraftarının, camiasının tamamı şu anda ara transfer dönemi için Galatasaray'a, yani Galatasaray yönetimine 10 üzerinden 10 puan veriyordur.
Ya bence de öyle.
Benim aldığım en azından geri dönüşler bu şekilde.
Hı.
Tebrik etmek gerekli. Çünkü gerçekten Fatih Terim'in istediği tamamıyla plana uyan takviyeleri yaptılar. Yani Galatasaray'ın forvete ihtiyacı var mıydı?
Bir de formalite olarak zor transferler. Yani şimdi şu şeyleri okuyorum.
Evet.
Mustafa Muhammed transferinde yaşananları, hatta daha hala bile işte <laughs> askerlik yüzünden çıkışına izin vermemişler falan.
Çok zor operasyonları çözdüler. Artı ciddi anlamda Galatasaray maliyet olarak da çok fazla cebinden para çıkmadı. Yani şimdi tabii ki yani bonservisini aldı tabii ki <laughs> Fenerbahçe İrfan Can'ın ama neredeyse İrfan Can bütçesine Galatasaray bütün transfer operasyonunu yönetti.
Hmm. İrfan Can Fenerbahçe yayınında kahve içiyor. <laughs> Güzel.
Hayırlı olsun. Tebrik etmek gerekli Fenerbahçe'yi. Çok önemli bir transfer daha yaptı.
Evet, hemen devam edeceğiz. İrfan Can'ın açıklamalarından bahsedeyim. Fenerbahçe taraftarı beni sabırsızlıkla beklesin. Ben sahada olmak için sabırsızlanıyorum. Babamın hayalini gerçekleştirdim. Çok mutluyum. İnşallah Fenerbahçe formasının hakkını vereceğim sahada. Çok teşekkür ederim. Mutluyum demiş.
Şimdi Onyekuru 650 bin euro kiralama bedeli olan bir oyuncu. Mustafa Muhammed 1,5 milyon dolar. Pardon 2 milyon dolar.
Yani kiralık istemiyordu Fatih Terim ama biraz da şartlar onu gerektirdi.
Şartlar buna mecbur kıldı. Şimdi bakıyoruz Gedson Fernandes 3,5 milyon euro kiralama bedeli. Halil Dervişoğlu bedelsiz.
Ha.
Yedlin bedelsiz. Yani Galatasaray iyi bir süreç yönetti. Aslında
Yedlin tabi bonservisiyle geliyor, değil mi?
evet. Aslında Galatasaray'ın kafasında o Fatih Hoca'nın Antep maçı sonrasında söylediği fırsat transferleri arasında bir isim daha vardı.
Hmm.
Onu da söyleyelim. Umut Meraş.
Hmm.
A milli takımın sol beki. Saracchi'nin İspanya Ligi'ne bir transferi söz konusuydu. Granada takımına. Fakat bu transfer gerçekleşmedi. Ve nitekim de son güne kadar bekletilen Umut Meraş'ın Galatasaray'a kiralanması gerçekleşmedi. Yoksa Umut'u da kadrosuna katacaktı Galatasaray.
Hmm.
Hatta şunu çok iyi biliyorum ki Umut Galatasaray'ı son güne kadar bekledi ve Türkiye'den gelen iki teklifi de reddetti.
Hmm.
Galatasaray'ı istediği için. Ama belki de Umut'un bir gönül kırıklığı, hayal kırıklığı var şu anda. İstediği gerçekleşmedi.
Ama Galatasaray'ın dediğim gibi Umut'u da alma planları vardı. Son gün
Galatasaray transferi kapadı mı sence? Yarın bir hareket olur mu?
bence yüksek ihtimalle kapattı ama şöyle bir parantez açalım ya da bir olasılık bırakalım. Bir stoper takviyesi düşünüyor Galatasaray.
Hmm.
O noktada da bazı isimlerle görüşüyor. Bunun içinde yerli futbolcular da var. Yurt dışında oynayan stoperler. Yani bu noktada bazı görüşmeler sürüyor ama bence çok zor operasyon. Tabii ki çok olağanüstü bir süreç geçirdi Galatasaray yönetimi, başarılı. Bunu da yaparsa
Kim yürütüyor Galatasaray'da transferleri yönetimde?
ikinci başkan Abdurrahim Albayrak, Şükrü Hanedar, Hakan Balta ve Uğur Yıldız.
Hı hı.
Bunlar tabii ki başrolde ama Fatih Terim'in bu sezonki transferlerde çok büyük bir payı var. Yani özellikle dediğim gibi yani şu an Galatasaraylıların birçoğu kesinlikle hayırlı olsun Fenerbahçe'ye. Ama zaten sosyal medyayı da takip ettiğinizde Gedson Fernandes takıma katıldığı için İrfan Can'ın Fenerbahçe'ye gitmesine şu an üzülmüyor Galatasaraylılar.
Hı hı.
Yani konuşan yok Galatasaray cephesinde neredeyse. Hayırlı olsun diyor herkes. Yani Gedson Fernandes çok önemli bir oyuncu. Yani Galatasaray yönetimi bana göre 10 üzerinden 10 puan aldı bu transfer sürecinde. Hem maliyet olarak hem de takviyeler açısından.